Bugün çok önemli bir gündeyiz. Naim Süleymanoğlu, Mestanlı'nın evladı, Türk milletinin büyük kahramanı, Bulgaristan Türklerinin totaliter rejim altında uğradığı kültürel soykırımı tüm dünyaya duyuran benim hemşerim, sevgili abimin sekizinci ölüm yıl dönümünde burada onun Mestanlı'da büyüdüğü, çocukluğunun geçtiği ve yaşadığı evi açılışındayız. Gerçekten TİKA ve Kültür Bakanlığımız çok önemli bir mirası, yani bizim için çok değerli olan Naim Süleymanoğlu'nu sekizinci ölüm yıl dönümünde tekrar yaşatmaya ve onu bu evde başarılarıyla, mücadeleleriyle e, ve e, halter sporuna kattığı büyük değerlerle yaşatmayı başardı. Bu anlamlı eserde emeği geçen Mestanlı Belediye Başkanım İlknur Kazım'a da, meclis üyelerine de, buradaki siyasi parti temsilcilerimize de ve yine TİKA Başkanımıza ve yönetimine çok teşekkür ediyoruz. Burası onu bugünkü nesillere ve gelecek nesillere anlatacak ve sürekli yaşatacak bir eser oldu. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Bizler de bugün buradayız. Bu anlamlı günü burada birlikte yaşadık ve onu yaşatmak ve bu topraklarda dün de var olan, bugün de var olacak olan, yarın da var olacak Bulgaristan Türklerinin e, varlığını pekiştirecek değerli ve anlamlı bu Naim Süleymanoğlu anı evi e, herkese hayırlı olsun e, diyorum. E, İlelebet kalbimizde ve gönlümüzde yaşayacaksın Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu.